Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hayat ve Yatırım'ın on dokuzuncu bölümündeyiz. Bugün yanımızda Cenk Bey var, Cenk Çoruh var. Cenk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün Cenk Bey ile birlikte teknik analizden başlayacağız. Davranışsal finans, makro analiz, hani ne varsa her şeyden konuşacağız. Şimdi Cenk Bey özellikle hani siz teknik analizde piyasada ve sosyal medyada çok sevilen bir isimsiniz. Yani şöyle anlatabilirim size arkadaşlar. Ben çok teknik analizle ilgili birisi olmadığım için ilk önce piyasadaki tanıdıkları arkadaşlar sordum. Hani teknik analizde bildiğiniz en iyi kişiler kimdirler ve yani neredeyse hepsi siz söyledi. Bayağı sevilen bir isimsiniz.
Estağfurullah, sağ olun, sağ olun, estağfurullah.
Şimdi o zaman size en basit soruyla başlayayım. Neden teknik analiz?
Valla neden teknik analiz? Şimdi piyasada belli işlemler yapmak için belli resimlere ihtiyaç vardır. Yani bunu temel analizle de yapabilirsiniz, teknik analizle de yapabilirsiniz. Ama işte hikayenin neresinde olduğumuzu görebilmek açısından, e, geçmişine bakabilmek açısından teknik analiz çok faydalı görünüyor en başta. Ben bu minvalde başladım, bu şekilde başladım. Çok da kolaydı açıkçası. Yani teknik analiz öğrenmesi çok kolay bir bilim ama ustası olmanın gerçekten çok zor olduğu bir yöntem, öyle söylemeliyim. Yani bu şekilde başladı. Bu zamana kadar da yani hiç eksik etmedim. Yalan yok, teknik analizi her zaman kullanırım. Teknik analiz neden çok tercih edilen bir dal biliyor musunuz? Çünkü öğrenmesi aslında bizim sektörde en kolay dallardan bir tanesi. Yani nihayetinde bakılacak olursa yani lise matematiği ya da ortaokul matematiği kullanarak, basit matematik kullanarak yapılan bir grafikerlik. Sadece yani bir şekilde formasyonlar var, o formasyonlar takip ediliyor, belli trendler, belli kanallar oluşturuluyor. O kanallar bir de çalışmaya görsün. Çalıştığı zaman da en iyi teknik analiz ve en iyi trader siz oluyorsunuz. Hani kişinin kendisini e, yüceltmesi, kendisine hani değer vermesine de faydası olduğu için teknik analizin e, genelde herkes teknik analist <laughs> olmaya başlıyor. Öyle söyleyeyim ben size.
Peki şöyle bir soru sorayım size. Yaklaşık on yıldır hani teknik analiz, aslında on yıldır piyasanın içerisindesiniz. Yani on yıldır teknik analiz biri, teknik analiz yapan biri olarak hani benim gibi daha yolun başında, her şeyin başında birisine ne tavsiye edersiniz? Hani ben nasıl başlayayım? Teknik analiz yapmaya nasıl başlamamı tavsiye edersiniz?
Ya öncelikle teknik analizin, yani piyasanın hiçbir zaman teknik analizi dikkate almayacağını ya da piyasadaki fiyatların sizin çizdiğiniz çizgilere, sizin yakaladığınız, bulduğunuz formasyonlara uyum sağlamayacağını kabul ederek başlamak lazım. Yani her an her şeyin olabileceği bir piyasadır bu. Yani siz o çizgiyi çizdiniz diye fiyat orayı kıracak ya da oradan dönecek demek değildir. Ya da siz o çizgiyi çizdiğiniz için bildiğiniz anlamını taşımıyor. Öncelikle bunu kabul edeceksiniz. Yani her zaman hiçbir şey bilmediğinizi, teknik analizin size hiçbir şey göstermeyeceğini belirlemeniz lazım. Ondan sonra da bunlara inanan insanları, yani biz piyasada kusura bakmayın kurban olarak tabir ederiz. Bu insanların burada ne tarz hatalar yapabileceğini düşünmek için teknik analizi kullanmanız lazım. Ya bu. Yani aslında bu kadar.
Bu kadar basit diyorsun.
Ya da basit bir şey var. Bakın ortada çok basit bir şey var. Gerçekten basit bir şey var. Asıl olan şey bunun basitliğini kabul edebilmek. Yani ben çok zor bir şey öğrendim. Ben çok şey, zor bir şeyi anlıyorum artık, yapıyorum. Tamam ben çok güzel paralar kazanacağım dememek lazım. Teknik analizi bu şekilde kullanacaksınız.
Wow, son derece güzel ve basit. Yani belki de işin güzelliği
Yani zor olan da bu biliyor musunuz? Zor olan da bunun basit olduğunu kabul etmek. Çünkü basit bir şeyi hani zor olan bir şeyi öğrendiğiniz zaman kendinize değer verirsiniz. İnsan fıtratında var bu. Anlatabiliyor muyum? Yani öğrendiğiniz şeyin evet bunu ben öğrendim, ben öğreniyorsam, ben İstanbul'da graf, grafiğe bakıyorsam ekranımda bunu İzmir'deki bir adam da bu çizgiyi çekmiştir. Onun ekranında da vardır kabulünü kendinize etmek lazımdır.
mantığında bu kadar basit diyoruz aslında ama o zaman size şöyle bir kontra bir soru sorayım.
Buyurun.
Yani sosyal medyada hani karşımızda gördüğümüz kadar böyle üç tane çizgi çektim buraya gidecek dediğimiz kadar basit mi? Yani bizim sosyal medyada karşılaştığımız bu hani sosyal medya üstadlarımızın bahsettiği kadar teknik analiz basit bir şey mi peki?
Evet, o kadar basit bir şey. Yani neden? Size demin de söylemiştim, yayından önce konuşmuştuk. Ya sonuçta bu bir enstrüman üzerinde ya da bir meta üzerinde işlem yapıyorsanız bunun gerçekleşme ihtimali zaten yüzde ellidir. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ya yukarı çıkacaktır ya aşağı inecektir. Hani burada adam oltasını atıyor. Anlatabiliyor muyum? Adam bir tanesi diyor ki işte ben fincan kulba göre diyor. Mesela şimdi dolarda örnek vereyim. Güncel örnek dolarda fincan kulp ihtimali söz konusu. Geçtiği zaman bir o kadar daha yukarı gitmesi bekleniyor altı yirmilere falan ama geçmek zorunda değil. Adam orada oltasını atıyor. Ben diyor ben de altı yirmi, altı yirmi olduğu zaman da diyor ki kendisine ya da bunun da ilanını yapıyor.
Ya tutarsa.
Ben evet teknik analistim bak oldu bitti. Ben bu işi biliyorum. İbaresi oluşturmak için yazıyor. Bir de yani sosyal medya biliyorsunuz insanların ilgi ihtiyacı olan bir mecra. Bu şekilde kullanılıyor.
E zaten tutmazsa da şey yapıyorlar yani çok basit bir şekilde. Kardeşim ben dedim ama şurada satacaktın. Hani şurada dedim ama hani kimseye bu arada suçlama, kimseye kötü bir şey anlamında söylemiyorum.
Tabii. Tabii.
Sadece şu an biz dinleyen hani sıfırdan başlayan kişilerin bilmesi için söylüyorum. Mesela bazı üstadlarımız var. Bir günde on tane grafik paylaşıyor. E, o zaman ondan üç tane tutuyor ya da yüzde elli tutuyor. Dediğiniz gibi zaten ya yukarı inecek ya yukarı çıkacak ya aşağı inecek. Şimdi bu kadar basit.
Aynen öyle.
Yani ondan sonra ki yine tutturduk. Ama yani o tam olarak öyle işleyen bir sistem değil yani. Hani bu sefer insanlar inanmaya başlıyor ve insanlar inandıkça ne yazık ki bunu suistimal etmeye başlıyorlar. İşte grubum var, işte WhatsApp grubumuz var, Telegram grubumuz var, şöyle böyle falan filan ve oradan sonra ne yazık ki bu sefer de bizim yani dediğiniz gibi kurban dediğimiz noktaya geliyor.
Aynı şimdi ya şu, herkesin ulaşabileceği bilgi e, piyasalarda e, para kazandırabilecek bilgi değildir. Bu Ee, dışarıdan aldığınız bilgi de olabilir, teknik analiz konusunda öğren, e, öğrenerek aldığınız bilgiler de olabilir. Hani siz ulaşabiliyorsanız bir kere o sizin ulaşmanızı istendiği içindir. Bunu bir kere kabul edeceksiniz, anlatabiliyor muyum? O zaman da ne olacak? Masanın karşı tarafına oturacaksınız. Ha, bu insanlar buna ulaşılmış, ya bu insanlar bulaştırılmış. E demek ki bir tarafa doğru kurban toplanıyor. Anlatabiliyor muyum? İşte o kurbanların ne tarafa doğru toplandığı. Ya bu arada kusura bakmayın ya tabirimde ama hani kurban olarak yani şöyle söyleyeyim ya da kaybedecek olan diyeyim ben.
Aynen öyle.
Ee, daha çok kaybedecek olanların ne tarafa doğru toplandığı görünüyor. Asıl iş bu.
Ya aslında zaten ya kurban olarak dediğiniz hani işte kötü bir tabir ama bilmeleri gerekiyor. Yani insanları kurban olarak hani bu piyasa çünkü acımasız bir piyasa. Yani sonuçta dediğiniz gibi zero sum game, yani işin sonunda sıfır var.
Bravo.
Birisi kazanacak, birisi kaybedecek.
Bravo.
Ve ondan sonra insanların böyle oraya çekerek, ya bir de ben şey çok seviyorum mesela Twitter'da diyor ya adam, işte ben çok güzel bir bilgi aldım, işte şu hisse gidecek. Abi o, o bilgi sana gelene kadar yani hani o kadar insana gidiyor ki sen o bilginin belki altıncı yedinci alanısın yani. Zaten adamlar işlemlerini yapmış, işlemlerini döndürmüş. Sen orada diyorsun ki ben işte çok gizli bir bilgi aldım. Yani hani çok da, çok da mantıklı değil bence. Garip ama işte bir şey diyemiyoruz yani. Hani Twitter alemi, yani sosyal medya alemi diyelim işte. Yani özellikle hani para piyasasında sosyal medya alemi biraz enteresan. Şimdi sizin birçok hani teknik analiz konusunda uzmansınız, makro analiz konusunda uzmansınız. Hani zaten algoritmik trading konusundan da bahsedeceğiz. Son zamanların en sıkıntılı konularından bir tanesi. Ama e, makro analiz konusundan bahsedelim isterseniz biraz. Ya makro analiz konusunda hani yatırımcılara hangi verilere bakmasını tavsiye edersiniz? Yani bir sürü veri var. İnanılmaz veri var. Yani Yeni Zelanda'nın işte ne bileyim koyun ticaret verisi falan geliyor böyle. Enteresan enteresan veriler var.
Ya bakın şimdi olay ne biliyor musunuz? Şimdi, dünyada bir para bolluğu var. Bu iki bin dokuzdan itibaren, iki bin dokuz, iki bin sekiz, iki bin dokuz krizinden itibaren e, dünyaya arz edilmiş yüklü yani on iki on üç trilyon dolar civarında bir para var. Bu para dünyaya refah getirmesi için mi arz edildi? Hayır. Yani paranın bolluğu demek e, piyasanın e, kirlenmesi anlamını taşıyor aslında. Aslında yani çok fazla para kirli para anlamını taşır. E, dolayısıyla bu para da bir yere gitmeli. Nereye gidecek bu para? Gittiği yerdeki parayı alabilmek, alabileceği yere gitmesi lazım bu paranın. Yani bir mıknatıs gibi düşün aslında. Dünyada iki bin dokuz iki bin onda o para arzları aslında bir mıknatıs. Ne yapacak bu mıknatıs? Gidecek, gittiği ülkedeki parayı çekecek, götürecek. E şimdi ne oluyor? Bunu paradan para kazanarak yapıyor aslında. E şimdi para daha çok nereye gider dünyada? Neresi ucuzsa oraya gider.
Aynen öyle.
Nerenin, nerenin örnek veriyorum işte C D S'leri yüksekse oraya gider. Nerenin para e, birimi daha düşmüşse oraya gider. Hani nerede o yükselişteki avantajı varsa, ucuzsa, yani malı alır, malı alırken kazanma denen şey var ya, aslında daha kötü olan ülkelere giderek oraları manipüle ederek, oraların borsalarını yükselterek bu şekilde para kazanıyor.
Avantaj varsa.
Dolayısıyla iki bin dokuz iki bin onda biz bunları çok gördük. Yani piyasa değeri, defter değeri oranları, F K oranları çok yüksek olan finansallar, holdingler inanılmaz ralliler yaptı.
on sene önce. Yani bir sürü üstad da diyordu ki, ki haklılardı da açık açık söyleyeyim. Yani adam diyordu ki mesela bu F K ile bu tahta gitmez. Evet gitmezdi de gerçekten ama gitti. Neden gitti biliyor musunuz? O adam bu F K ile bu tahta gitmez dediği için gitti. <laughs> Mesela iki bin on yedi falan e, VİOP için konuşuyorum. kırk bin puanlık bir rally oldu iki bin on yedide. Millet çok yükseldi diye, daha fazla yükselmez diye, ki gene haklı olarak makro açıdan haklı olarak çok fazla yükselmez diye piyasa shortladılar. Tahtaları açığa sattılar. İşte o insanlar açığa sattıkları için zaten gitti. Piyasa yükseldi. Anlatabiliyor muyum? Millet K G F çekti. K G F'siyle gitti. Gitti VİOP'ta endeks shortladı adam ya. Hani yirmi bin puan gitti. Belki de haklıydı. Ama yirmi puan yukarıdan ya bir beş bin puan altı bin puan düşer. Ben işte bir iki haftada güzel yüzde otuz yüzde kırk kar yazarım diye düşündüğü için onun shortunu on bin puan yukarıdan patlatmak durumunda kaldı piyasa. Dolayısıyla makro ekonomide yani şu an için, ama ben şu an için konuşuyorum. Bu Ekon yüz bir, Ekonomi yüz bir kitapları şu anda benim için bir şey ifade etmiyor. Keşke olsa ama para o kadar çok ki.
Yani şimdi dediğiniz gibi aslında çok mantıklı bir şey söylüyorsunuz. Sizin bildiğinizi, benim bildiğimi herkes biliyorsa zaten oradan para kazanamazsınız. Yani bu, bu da herhalde ekonomi yatırımının yüz bir gibi bir şey. Herkes ondan bahsediyorsa, herkes o yatırımı düşünüyorsa oradan para kazanma ihtimali çok fazla yok.
Doğru.
Bu işin bir uzmanı olarak, bu işe yıllarını vermiş birisi olarak makro analizde hep bir kriz çığırtkanlığı var. Ya ben kendim bildim bileli hani iki bin sekiz krizinden sonra aradan beş sene falan geçti. Böyle yavaş yavaş başlar. Kriz olacak, kriz olacak, kriz olacak. Hani dünya krizi geliyor, şöyle geliyor, böyle geliyor. Bunlara karşı kendinizi nasıl koruyorsunuz? Çünkü ya o kriz evet bir gün gelecek. Artık onu hepimiz biliyoruz. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, belki bu sene. Hani kimse bilmiyor aslında ama bir kriz belki de gelecek bir yerde ama hani siz bu makro analizleri okurken o kriz çığırtkanlığına karşı kulağınızı nasıl kapatabiliyorsunuz? Aslında bu da biraz davranışsal finansın ve yatırım psikolojisinin başlangıcı gibi bir soru olsun hani.
Ya aslında şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim işimiz genelde fiyat farklılıklarından para kazan. Ben şimdi sonra da zaten konuşacaktık o konuyu ama şimdiden anlatma ihtiyacı hissettim. Ben uzun vadeli yatırıma çok fazla inanan bir insan değilim bu konuşum. Neden? Çünkü evet kriz gelecek, kriz gelecek, kriz gelecek diye konuşuluyor ama kriz zaten geldi. Kriz senelerdir var. Yani makro çapta dünyada bir kriz olduğundan belki yani rakamlara göre belki söz edilemez şu anda henüz ama mikro çapta küçük krizler zaten sürekli geliyor. Yani bunun enflasyon bacağı var, bunun faiz bacağı var, bunun her, her şeyi bırakın kur bacağı. Dolayısıyla burada kendimizi korumamızın, eğer bu işte bu işi yaparak koruyacaksak kendimizi korumamızın tek yolu küçük fiyat farklılıklarından para kazanmak. Parayı kazandıktan sonra da ya ben daha fazla para kazanacağım, daha fazla para kazanacağım diye pozisyonda ısrar etmeden e, sistemden çıkmak. Yani en azından karı sistemden çıkartabilmek. Bu çok önemlidir.
Siz bununla ilgili tweet atmıştınız zaten. Ya piyasa ne veriyorsa onu al.
Evet.
Daha da fazla isteme hani.
Hele bu zaman, hele bu zamanda yani hele yani şu anda siyaset olarak sıkıntı, hani ne olacağı belli değil, ülkenin ne olacağı belli değil, ekonomik anlamda ne olacağı belli değil, dış ilişkilerde ne, ne yapacağız o belli değil, Amerika'nın durumu belli değil, Çin'in durumu belli değil, Rusya'nın durumu belli değil, S dört yüzler gelecek mi, NATO ne yapacak, ne edecek, yani böyle bir ortamda daha büyük para, yani big data, big money diyoruz yani, büyük para daha tam olarak oturtamamışken şeyini, projesini, projeksiyonunu biz kim oluyoruz ki? Yani uzun vadeli yatırımda bence dolar şöyle olacak da yok ben faize yatırayım da ben işte falanca hisse alayım değil.
Veriyorsa alacaksın. Aldıktan sonra bir daha bakacaksın. Evet, daha zor. Yani on sene öncesine göre, on beş sene öncesine göre çok çok daha zor. Ama yapılması gereken şey bu. Ben böyle düşünüyorum.
Peki o zaman size şöyle bir e, ekstradan bir soru sorayım. Siz şimdi iki bin sekiz krizinde yaşadınız. Yani iki bin sekiz krizinde ortam nasıl?
Yaşadım. Evet.
Çünkü şu anda aslında piyasada olan çoğu insan, yani iki bin sekiz, iki bin sekiz artık on bir sene önce falan. Yani şu andaki piyasadaki çoğu kişi aslında iki bin sekiz krizi tam olarak yaşamadı. Piyasanın içinde değil. Çok az insan piyasanın içindeydi.
Doğru.
Hani nasıl bir dönemde, yani neler yaşadınız o, o sıralarda?
Vallahi şöyle söyleyeyim. O zamanlar daha e, yani şu anda da çok olduğunu söylemez. O zamanlar tabii çok çok daha tecrübesizdim. Benim duyduklarım, benim oturduğum yerlerde konuşulanlar işte borsa altı bin lira yedi bin lira kadar düşecek. Bu daha çok çok daha kötü şeyler olacak. İşte Lehman battı, işte Fannie Mae'ler battı, Freddie Mac'ler battı. Hani konuşuluyordu işte tam o sırada zaten e, o kirli para, daha önce bahsettiğim işte beş on dakika önce anlattığım kirli para gelmeye başladı.
Basılmaya başlanan para.
Almaya başladılar piyasayı. Bunun sebebi de neydi biliyor musunuz almaya başlamanın? I M F'den para gelecek. Her gün I M F'den para gelecek diyorlar. Bakın I M F'den, I M F'den aynen öyle.
Bitmek bilmeyen I M F hikayemiz.
Aynen I M F'den para gelecek diye yirmi binlerden borsa üç katına çıktı o zaman. I M F'den para geldi mi? I M F'den para gelmedi. Ama I M F'den para gelmedi diye de borsa düşmedi. Anlatabiliyor muyum? <laughs> yani, e, yani olay aslında olayın özü şu. Bir piyasada çoğunluk ne taraftaysa çoğunluğun tersinde olmak aslında bizim işimiz. Bu insanın fıtratına biraz aykırı ama yapabilen insan bizim sektörde başarılı olabiliyor. Yani bu piyasada para kaybediyorsanız normal insan olduğunuz için para kaybediyorsunuz. Bunu açık açık, açık söyleyeyim ben.
Ya aslında şimdi siz bunu deyince de bende de biraz şöyle bir soru işareti oluştu. Yani siz zaten benim bildiğim kadarıyla Twitter'da hiçbir zaman bir hisse paylaşımı yapmıyorsunuz. Hiçbir hani teknik analiz veya bir şey yapmıyorsunuz ama mesela hani o üstad dediğimiz noktada da bir hisse paylaşımı yapıyor. Ama dediğiniz gibi aslında adamın para kazanabileceği maksimum seviye o hissenin tersi yönünde gitmek de. Yani bir ekibi topluyor. Şimdi bugün çoğu üstad dediğimiz adamın on bin, yirmi bin, otuz bin, hatta kırk elli bin takipçisi olan adam da var. Adam bir hisseyi söylediği zaman o hisse bir anda fırlıyor zaten. Yani daha önceden hisseyi aldığı zaman da bu sefer güzel para kazanıyor. Ondan sonra güzelce shortluyor ve daha da güzel para kazanıyor. Yani sosyal medyadan galiba yatırım konusunda özellikle son zamanlarda bunu çok fazla düşünüyorum. Çünkü beni biraz fazla etkilediğini düşünüyorum sosyal medyanın. Hani finansal kararlarımda, çünkü bir tane tweet görüyorsunuz. Mesela umursamıyorsun. Diyorsun ki ya adam yazmış, bana ne, ben hani kafamda o hisse benim için gider. Ama bu sefer kafanıza o bilgi gelmiş oluyor. Siz şey oluyorsunuz ya, acaba haklı mı? Acaba gerçekten onu satsam mı ya? Hani bir sıkıntı var mı? O açıdan belki de sosyal medyayla yatırım ilişkisi, o da artık son beş senede olan bir şey aslında. Yani son beş senede hayatımıza girdi. Hani bilenler, işte şey yapanlar, onlar son beş senede girdi ama biraz galiba ondan uzak durmak lazım. Yatırımcı olarak biraz galiba uzak durmamız gerekiyor.
Çok güzel bir şey söylediniz. Şimdi ben buna bir ekleme yapacağım.
Ee, benim çok beğendiğim, çok da sevdiğim, saydığım bir tane arkadaşım var. Güray Bey, Güray Nur. Belki bilir misiniz bilmiyorum Twitter'da. O bana bir şey anlatmıştı bir gün. Bundan bir altı yedi önce bir yemekte New York borsasının ilk zamanlarında, e, o zaman tabii Twitter yok, sosyal medya yok, işte bilgisayar ekranları yok. Ne oluyor? Herkes söz, sözlerle aldım, sattım, kotasyon veriyorlar birbirlerine. Bir tane adam varmış. Bu adam hep seans odasına gidiyormuş ve elinde bir desibel ölçer varmış. Bakın desibel ölçer resmen. Ve o zaman o desibel ölçerin gösterdiği değerler çok yüksekse orada satış yapıyormuş. Ya <laughs> da açığa satış yapıyormuş. Anlatabiliyor muyum? Ne zaman ki desibel ölçerin değeri düşüyor, ne zaman ki sessizleşiyor seans odası, o zaman da alım yapıyormuş. Aslında şu andaki olayın, yani şu an o seans odasını siz Twitter olarak ya da sosyal medya olarak düşünün. Yani bunun forumları var, grupları var, Twitter'ı var, işte Instagram'da bilmiyorum belki vardır, Facebook'ta var. Bir piyasa hakkında yükseliş anlamında çok konuşuluyorsa ya da bir kağıt için çok fazla konuşuluyorsa e, oraya girmemek çok çok daha iyidir yani.
Aa, çok güzel örnekmiş. Ben ilk defa sizden duydum. Gerçekten yani Twitter herhalde en güzel anlatan şey bu olabilir yani. Nerede ne kadar ses varsa o zaman tamam benim işim.
E niye? Size söylediğim zero sum game, yani sıfır toplamlı oyun. Bu şey değil yani, bu işin doğrusu yok bakın Atilla Bey. Yani ben bunu yaptım. Ee, doğru yaptım. İşte Maslak'ta bir adam borsada şunu demiyor. Aferin Atilla Bey, doğru yaptın, al sana para demiyor yani.
Ne kadar güzel doğru yaptım ben sana para vereyim.
Öyle bir şey yok yani. Sonuçta para kazanılıyor. Bunun ortalaması yüzde seksen seksen beş kaybeden tarafı on beş, yüzde on, yüzde on beş. O yüzde onun yüzde on beşin cebine o yüzde seksen beşin kaybettiği giriyor. Maalesef olay bu. Yani bunu kabul ederek bu işe girmek lazım. Bu.
Ya belki de o yüzden bu kadar kumar falan diyorlar. Yani hani kumar şöyle kumar böyle kumar. Abi kumar değil aslında. İşi sen en başından ne olduğunu bilmediğin için, en başından nereye girdiğini veya hangi kurtlar sofrasına girdiğini bilmediğin için adamlar paranı alınca da bu sefer diyorsun ki benim nasıl paramı aldılar?
Şunu söyleyeceğim o zaman. Çok güzel, çok güzel gidiyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim şey. Şimdi aslında ben kumarın e, bir şans oyunu, şansa bağlı bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, bence borsa evet bir nevi bir kasino mantığıyla yaklaşmanın daha, man, daha doğru olacağını düşünüyorum. Oradan da bir örnek vereyim. Mesela Las Vegas'ta oynanan oyunların yüzde seksenini gene oyuncular kazanıyor. Müşteriler kazanıyor. Hayır. Müşteriler kazanıyor. Yani yüz oyun oynanıyorsa masalarda seksen oyunu müşteri kazanıyor. Misafirler kazanıyor. yirmi oyunu kasino kazanıyor. Ama kasino işin sonunda her zaman para kazanmış oluyor.
Kazanıyor.
Neden? Çünkü işin içinde insan fıtratı var. Bir şekilde o greed, fear and greed diyoruz ya, yani o korku ve cesaret, o korku cesaret balansını oturtamayacağız. Hepimizde olabilir. Benim de oturtamadığım zamanlar oluyor. Tabii ki oluyor. Ve olacak da ileride de olacak. Oturtamadığınız zaman bu sefer piyasa sizin üstünüze atlıyor. Ve size ne verdiyse hepsini geri alıyor.
Ben yani profesyonel kumarbaz dediğimiz kişiler de var. Mesela ben birkaç belgeselde görmüştüm. Adam oturuyor ve saatlerce kumar oynuyor. Ama o adam için onun işi o yani. Hani adam benim işim bu diyor. Ben buna göre yapacağım diyor ve artık daha çok robot vari bir şekilde oynuyor. Çünkü dediğiniz gibi bir an insani duygulara kapılırsanız, yani karşınızdaki size dalga geçtiğinde ya ben sana göstereceğim diye yaparsanız ya da bir hisseye çok aşık olursanız ki çokça görüyoruz biz hani çokça bir hisse üzerinden giden çok insan oluyor. O zaman ne yazık ki piyasa zaten üzerinden geçiyor.
O da neden?
Şimdi kimin lafı? Sanırım Ed Seykota'nın lafı. Ee, diyor yani zararlarını kısa kes, karını sür.
Aynen.
Ha, çünkü o kadar kolay o iş. Yani çok kolaymış gibi de söylüyor yani. Yani bu dünyanın en zor şeylerinden bir tanesi. Çünkü insanın fıtratına aykırı. Hele bir de insan eğitimliyse, belli bir e, özgeçmişi varsa, belli donanımı varsa o donanımı artık o işlemde eğer zarar durumundaysa onun için çok büyük tehlike arz ediyor. Neden? Çünkü o pozisyonu kapatmak onun sadece pozisyonu kapatması demek değil. Onun bilgisini, eğitimini, özgeçmişini, her şeyini silip atabilmek demek. O yüzden çok çok daha zordur pozisyon kapatmak. Yani ben her zaman söylerim. Para kazanmanın vermiş olduğu zevk ya da tatmin her zaman ve her zaman haklı çıkmış olmanın ya da doğru doğru işlem yapmış olmanın verdiği tatmin üzerinde olmalıdır. Yani önce ben yanlış yaptım diyebilmeniz. Bu çok çok önemli.
İşte ne yazık ki biraz hani sosyal medyanın çıkışıyla onu da kaybettik. Çünkü adam onu söylüyor mesela. Ya hata yapabilir. Hepimiz hata yapabiliriz. Yani burada Warren Buffett da hata yapıyor. Ed Psycho da yani zaten yapacak adam, imkanı yok. Ne yaparsan yap.
Aynen öyle.
Hiçbir zaman yüzde yüz bilme şansı yok ama kaybettim hissiyatından kurtulmak lazım. Yani insanlar tarafından sen şimdi sosyal medyaya yazıyorsun mesela. Bir üstad olarak yazıyorsun. Tamam, çok güzel yazdın. Ama hata yapabilirsin ve hata yaptığında bu sefer adam daha da üstüne gitmeye başlıyor. Ve o üstad dediğimiz hani o kişi bu sefer çıkıp diyor ki ya işte ben yanlış bilmedim, bu hisse çıkacak. Yani o egoyu kontrol etmek lazım. Egonu kontrol etmen lazım.
En büyük hatayı kendisi, en büyük hatayı kendisine yapıyor biliyor musunuz?
Aynen.
Mesela çok büyük çok büyük takipçisi olan onlara yani örnek veriyorum bir tane hisse ya da piyasayla alakalı bir yorum yaptı ve gerçekten de yaptığı yorumu yaptığı yorum tarafında ya da söylediği hisse tarafında bir işlem aldı. Çok insanı bunu anlattığı için bunun arkasında kalmak zorunda hissediyor. Aslında en büyük zararı kendisine.
Aynen.
Gerçekten kendisine. Yani niye? Çünkü hani geri adım atamıyor. Geri adım atarsa diyor ki ya benim diyor reputasyonum kaybolacak, ben ne yapacağım, ne ederim. Yani kendi aslında kendi popülerliğinin altında eziliyor.
Aynen.
Bu çok kötü bir şey. Çok acı.
Acı. Yani garip gerçekten. Sosyal medyanın çıkışı ve özellikle sosyal medyadan sonra yatırım yapmak daha da garipleşti yani ne yazık ki dediğiniz gibi. Hani ben de çok fazla görüyorum. Adam mesela bir tane hisseyi buluyor. Savunuyor, hisse düşüyor ama adam savunmaya devam ediyor, hisse düşüyor. Ondan sonra geri adım da atamıyor. Çünkü artık şey gibi oluyor yani, kendi reputasyonumu kaybetmemem lazım.
Evet.
Ama abi kaybedebilirsin. Hata
Kaybet, ya para kaybetmekten daha önemli ne var eğer bu iş için konuşuyorsak? Bu iş için en önemli şey para kazanmak. Ne yaparsan yap, nasıl yaparsan yap. İster day trade yap, günlük trade'ini yap, ister trend follower ol, ister ne bileyim tavşana niyet çektir, atıyorum.
<laughs> ne yaparsan yap.
Ama ne yaparsan yap, para kazanıyorsan başarılısın, para kazanıyorsan haklısın. Sen istersen en iyi teknik analist ol, en iyi makro analist ol. Elliott Wave konusunda uç. Yani en iyisi ol. Algoritmanın kralını yaz. En iyilerini yaz. Hani para kazanmadıktan sonra hiçbir değer taşımaz.
Ya sevgili Osman Bey, işte Osman Özen. Yani çok seviyorum bu lafı. İkinci kez kullanacağım galiba programda. Yani ne kadar başarılı olduğun banka hesabına birebir aynı.
Bu kadar.
Banka hesabın neyse başarılısın. Yani istediğin, istediğin kadar konuş, istediğin kadar şey yap.
Bu kadar.
Banka hesabını ne gösteriyorsa o kadar başarılısın.